Hazır mısınız? Tamam.
Bugün epeyce iş yeri açıyoruz ama bugün açtığımız bu iş yeri hakikaten yeni bir konsept, bir güzelliği beraberinde getirdi. Çok hoş, ben keyif aldım. Özellikle yeni çizgiler, yeni renkler, yeni formatta bir iş yeri. Ben iş yerini açan değerli dostuma, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir iş yerini Ardeşen'e kazandırdıklarından ötürü. İnşallah bundan sonraki evlerimizdeki dizaynlar, iş yerimizdeki dizaynlar bu yeni renklerden, yeni çizgilerle neşv-ü nema bulacaktır. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir güzelliği beraber yaşıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Buyurun, merhaba. Hoş bulduk diyorum.
Mağazamızı dolaştınız, işlerimizi ve açılışımızı nasıl buldunuz?
Evet. Ben tekrar hayırlı kazanç dileklerimi yenileyerek başlamak istiyorum söze. Gerçekten dünyada her şey yenileniyor. Seramik sektöründe de, vitrifiye sektöründe de çok şey yenilendiğini, uzun zamandır inşaatla ilgili konulara çok bakma imkanım olmadı. Gündemimize gelmediği için belki de sektörel olarak, ama şu anda birkaç yıllık bir aradan sonra böyle bir yerin açılışına da şahitlik ettiğimde pek çok şeyin çok fazla değiştiğini, çok güzel anlamda değiştiğini, çok o şeyin modernleştiğini gördüm. Hakikaten bu hem seramiksan anlamında hem de Türkiye'deki özel sektörün gücü anlamında dünyayı yakalamak değil, dünyayı geçme anlamında ben mutluluk duydum, gurur duydum. Tabii ki kendi bütçemize dönük yansımalar da olacak. Bu güzellikleri gördükten sonra kendi evimizde uygulamak gibi düşünceler de kafamızda oluşuyor. Yani mağazanın görseli de çok güzel bir şekilde, güzel bir konsepte çalışılmış. Ben hayırlı olmasını temenni ediyorum. Gayet güzeldi. Sağ olun.
Mağazamızın gezdiniz, dolaştınız. İşlerimizi ve açılışımızı nasıl buldunuz?
Bu mağaza Seramiksan'ın Türkiye genelindeki 220. mağazası. Seramiksan 1994 yılında Manisa Turgut'ta kurulmuş bir şirket. Bugün Türkiye genelinde 220 bayisi, 500'ün üzerine tali bayisiyle hizmet vermektedir. Seramiksan ilklerin ve teklerin de öncüsü aynı zamanda hem nanoteknolojili granitleri hem de dijital karoları ilk defa Türkiye'de üreten şirketlerden bir tanesi. Sadece seramik ve granit üretmiyoruz, aynı zamanda vitrifiye de üretiyoruz. Şu anda Türkiye'deki en modern vitrifiye fabrikasının ürünlerini de bu mağazada görme imkanına sahipsiniz. Ben teşekkür ederim.
Bölgeye büyük bir teşhir olarak, Seramiksan'ın teşhir olarak hizmete sunduk. Milletimize hayırlı uğurlu olsun. Gelen herkese teşekkür ediyorum. Alan aşağı yukarı 300-320 metrekarelik bir alan. Komple Seramiksan'ın teşhirini yaptık. Bölgeye hayırlı olmasını diliyorum. Geldiğiniz teşekkür ederim.
Mağazamızı dolaştınız. İş yerini
Ben mağaza sahibi olarak şunu söyleyeyim. Bizim burada bu Seramiksan'la beraber dördüncü bölge bayiliğini, yani bayiliğini aldığımız firma olarak bayağı bir güçlendik. Yani bu firmayla beraber çok daha güçlendik. Çok büyük yatırımlar yapıyoruz zaten. Tahmin ediyorum Trabzon veya Ordu'dan bu tarafa hiçbir yerde şey yok. Böyle bir konsept, yani böyle bir mağaza yok diye biliyorum Seramiksan'la ilgili. Mağazamızı da fark ederseniz şöyle bir şey, tamamen seramikle alakalı, yani hırdavat hiç yok. Tamamen seramik ve seramik mamullerinden olduğu için olacak hayırlı olmasını istiyorum ve diliyorum. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Açılışımızı ve işimizi nasıl buldunuz?
Gayet güzel bir mekan oldu. Hoşuma gitti. Arkadaşımızın böyle bir mekan açmasından gurur duydum. Sevindim. Güzellikler var. Rengarenk her taraf. İnşallah güzel şeyler olacak. Vatandaşımız da alışverişini yapar diye düşünüyorum ben. <laughs> Tavsiye de ediyorum.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mağazamızı dolaştınız. İşleri ve açılışımızı nasıl buldunuz?
Vallahi çok güzel oldu. Bizim de katkımız var mobilyacı olarak. Ahşap işlerini biz yaptık. Seramik ve ahşap karışımı çok güzel bir detay oldu. Tuğba Hanım gerçekten iyi bir çalışma yaptı. Hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazançlar versin. Sağ olun. Teşekkür ederim.